Newton İleri Farklar Formülü Örnek Soru 2. Bu videomuzda Newton İleri Farklar Formülü konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Aşağıdaki tablo değerleri verilsin. F0.1 değerini Newton ileri fark formülü ile bir yaklaşım elde ediniz. Öncelikle bize kaç nokta çifti verilmiş ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 nokta çifti verilmiş. Nokta çifti adedinin bir eksiği derecede Newton ileri fark polinomu yazmalıyız. 5 nokta çifti olduğuna göre 4. dereceden Newton ileri fark polinomunu yazacağız. Öncelikle genel formülü bir hatırlayalım. Pnx eşittir fx0 artı k1'den n'e s'nin k'lı kombinasyonu çarpı delta üzeri k f x0. Buradaki n yerine 4 gelecek. Koyalım onu. F x0 artı k1'den 4'e s'in k'lı kombinasyonu delta üzeri k f x0. Şimdi açalım bunu. N yerine 4'ünü koyduk. Burada n yerine 4 yazdık. Yani P4x açıyoruz şu an. P4x eşittir fx0 artı k yerine götürüp 1'i yazarsak s'in birli kombinasyonu çarpı k yerine 1 yazarsak burada delta fx0 çıkar. Orada 1 olunca yazmamıza gerek yok. K yerine 2 yazarsak artı s'in ikili kombinasyonu çarpı delta f delta kare fx0. K yerine 3 yazarsak s'in üçlü kombinasyonu çarpı delta küp fx0. S'in dörtlü kombinasyonu çarpı delta 4 fx0. Burada da kombinasyonları açacak olursak P4x fx0 S'in birli kombinasyonu S'tir. S çarpı delta fx0. S'in ikili kombinasyonu S çarpı S eksi 1 bölü 2 çarpı delta kare fx0. S'in üçlü kombinasyonu S çarpı S eksi 1 çarpı S eksi 2 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. S yanına delta küp fx0.
S'in dörtlü kombinasyonu S çarpı S eksi 1 çarpı S eksi 2 çarpı S eksi 3 bölü 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 çarpı delta 4 fx0. Şimdi burada ileri farklar tablosundan fx0, delta fx0, delta kare fx0, delta küp fx0, delta 4 fx0'ı elde edelim. Ardından da s'i elde edelim, yerine koyalım. Şimdi gidip ileri farklar tablosunu oluşturalım. Kendinize göre soruları çözerken bir sıralama oluşturun. Ben önce formülü oluşturuyorum. Arkasından ileri farklar tablosunu yaparım. Bazıları direkt ileri farklar tablosuyla da başlayabiliyor. Çok önemli değil onlar. Xi, fxi. Şu değerleri yerleştirelim. 0, 0.2. Yalnız karşılarındaki değerler de oldukça can sıkıcı. 0.4, 0.6, 0.8'e kadar gidiyoruz. 0.6, 0.8. Şuradaki değerleri de bir yazalım. 1, 1.2214, 1.4918, 1.8221, 2.2255. Şimdi burada birinci ileri farkları oluşturuyoruz. Delta fxi. Buradan delta fx0. Buradan delta fx1, delta fx2, delta fx3. Biraz küçük yazalım da tek bu yataya sığdıralım hepsini. Şimdi bunu bulmak için bundan bunu çıkartacağız. Bunu bulmak için bundan bunu. Bunu bulmak için bundan bunu. Bunu bulmak için bundan bunu. Hesap makinesi kullanalım. 1.2214 eksi 1'den hesap makinesiyle yapamadık ya. 0 nokta zaten gözle görünüyor. 22.14. Gelelim bundan bunu çıkartalım. 1.4918 eksi 1.2214 0.2704. Buna geldik. Bundan bunu çıkartacağız. 1.8221 eksi 1.4918 0.3303. Bundan bunu çıkarıyoruz şimdi de. 2.2255 eksi 1.8221 0.4034. Birinci ileri farklar bitti. Şimdi geliyoruz ikinci ileri farklara. Delta kare f x i. Buradan delta kare fx0. Buradan delta kare fx1. Buradan delta kare fx2. Bunu bulmak için bundan bunu, bunu bulmak için bundan bunu, bunu bulmak için de bundan bunu çıkartacağız. Başlayalım. Bundan bunu çıkartıyoruz. 0.2704 eksi 0.2214 0.049. Burası için bundan bunu 0.3303 eksi 0.2704 0.0599. Bundan bunu şimdi 0.4034 eksi 0.3303. Gene başaramadık. 0.4034 eksi 0.3303 0.0731. Gelelim üçüncü ileri farka. Fxi. Buradan delta küp fx0. Buradan delta küp fx1. Bundan bunu çıkartacağız. 0.0599 eksi 0.049 0.0109. Buna gelince bundan bunu çıkartıyoruz. 0.0731 eksi 0.0599 0.0132. Geldik son ileri farkımıza. Dördüncü ileri farkımız fxi. Buradan da delta üzeri 4 fx0. Bundan bunu çıkartacağız. 0.0132 eksi 0.0109 0.023. Oldu mu doğru bu? Bundan bunu çıkartsak zaten 10 üzeri eksi 3 demiş. Oraya geliriz. 2 sıfır daha koymamız gerekiyordu. 0.0023 edecek. Hesap makinesindeki işlem yerine kafadan yapsak daha iyi olacak. 0.23. Tamam. Şimdi bunları götürüp yerlerine koyacağız. Bizi ilgilendirenler hangileriydi? Onları bir işaretleyelim. Bu fx0. 1 burası. Bu burada 0.2214. Bu burada 0.049. Bu burada 0.0109. Bu da burada 0.0023. Şimdi geldik S ve S'yi hesaplamaya. S ve diye bir şey yok zaten. S eşittir x eksi x0 bölü h idi. X'imiz burada 0.1'de Newton ileri fark ile yaklaşım elde edeceğiz. Buradaki değerimiz x'tir. S eşittir 0.1 eksi x0 buradaki genişliğimiz. İlerideki bir değerden geridekini çıkartınca buldum. 0.4'ten 0.2'yi çıkartırsak 0.2'dir. Yanlış söyledik. X0 buradaki ilk değer. H için o söylediğim. Kafa gitti. H da bu ikisi arasındaki mesafe. Bu x0'ımızdır. H ise bu ikisi arasındaki mesafe, o da 0.2. 0.1 bölü 0.2 o da 1 bölü 2'den 0.5 verir. Şimdi götürüp bu işlemleri yapalım. Buradaki F 0.1 yaklaşık olarak P4 0.1 eşittir. Bunun cevabı 1 artı buradaki S yerine 0.5. Buradaki S yerine 0.5'i koymak demek. Bu 0.1'i zaten götürüp buna koymuş olmak demek. O S'nin içerisinde çünkü o 0.1. 0.5 çarpı 0.2214 Artı 0.5 çarpı buraya 0.5 koyarsak çıkartırsak eksi 0.5 bölü 2 işlemleri yapalım. Zaten tam büyük bir karmaşa var burada. 0.049 0.5 çarpı 0.5'ten 1 çıkarttık. Eksi 0.5 0.5'ten 2'yi çıkarttık. Eksi 1.5 bölü aşağısı 6 onun çarpı 0.0109 artı onu da şuradan devam edelim. 0.5 çarpı 0.5'ten 1 çıktı. Eksi 0.5 0.5'ten 2 çıktı. Eksi 1.5 0.5'ten 3 çıktı. Eksi 2.5 bölü 4, 3, 2, 1'i çarptık. 24 çarpı 0.0023. Gerisini hesap makinesiyle yapalım. 1 artı 0.5 çarpı 0.2214 tamam. Artı. Onu ne yapalım? 0.5'i direkt 2'ye bölelim. 0.25 çarpı eksi 0.5 çarpı 0.049. Tamam. Artı. Şuradaki 6'yı bir ton işlem yapmayalım. Şu 6 ile şununla şunu sadeleştireyim. 0.25 kalsın. 3 kaldı. 3 ile de şunu sadeleştireyim. Eksi 0.5. Diğer türlü yanlış yaparım ben bunu hesap makinesi. 0.25 çarpı eksi 0.5 çarpı eksi 0.5 çarpı 0.0109. Tamam. Artı. Geldik buraya. Sadeleştirmelerle bu işin içinden çıkabilir miyiz? Yok. Nasıl yapalım bunu? Fazlaca parantez kullanalım. 0.5 bölü direkt 24 diyelim. Kapatalım parantezi, çarpı diyerek devam edelim. Eksi 0.5 çarpı eksi 1.5 çarpı eksi 2.5 çarpı 0.0023 Neyse, bir değer buldum. Siz de benimkiyle kıyaslarsınız. Benim hesap makinesiyle işlem kabiliyetim biraz zayıf. Hata yapmış olabilirim. 51, 66, 406 gibi bir şey çıktı. Hadi bunu da biraz yuvarlayalım. Virgülden sonra hep 4 basamak alınmış 4'e. Şurayı yuvarlarsak 1.1052 olur yaklaşık olarak. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.